Sayfa 49. Koyu yazılmış sözcüklere dikkat ederek metni tekrar okuyalım. Buradaki anlamı verilen sözcükleri eşleştirelim. Bir işin önündeki engeli kaldırmak için yapılması gereken, bu nedir arkadaşlar? Çare kitabımız bizim için yapmış. 2. Gezmek, tanımak, görmek amacıyla geziye çıkan kişi, gezgin. 3. Uyurken zihnimizde canlanan olaylar, düş. Bir yerden bir yere gidiş veya geliş, yolculuk, seyahat. Sayfa 50. Metnin konusunu ifade eden görseli işaretleyelim. Buradaki ikinci görselimiz arkadaşlar. Sayfa 51. Düş gezgini metninde çocuğun kurduğu hayalleri örnekteki gibi numaralandırarak sıralayalım. Görseli anlatan birer cümle yazalım. Evet, burada hemen metnimize geri dönelim. Metnimizde hangi sıralamayla bunları hayal kuruyordu? En baştan bir bakalım birlikte. Evet, ilk başta oku fırlattığında hedefi tam 12'den vuran bir okçu. Evet, okçu bir numaraydı. Daha sonra bahçıvan ikinci sırada. Sonra zaman makinesini icat eden bir mucit, kuş bilimci, oyuncak tamircisi diye devam ediyor. Ve en sonunda da düş gezgini olarak şeklinde yazmış. Hemen geçelim buraya. 2 bahçıvan, 3 numara yazar ve en son düş gezgini. Çocuk düş gezgini olmayı hayal ediyor. Biri zaten çocuk yazar olmayı hayal ediyor. Kitabımız yazmış. Çocuk bahçıvan olmayı hayal etti. Çocuk yazar olmayı hayal etti. Sayfa 52. Verilen sözcükleri anlamlı ve kurallı cümleler yazalım. Kitabımız bir numara yapmış. Hayalim doktor olmaktır. 2. Ayşe öykü yazmak istiyor. 3. Mehmet şakalarıyla herkesi güldürür. 4. Gökhan resim yapmayı çok seviyor. Sayfa 53. En büyük hazine şiiri okuyalım ve şiirdeki tek heceli, yani içinde bir tane sesli harf olan kelimeleri bulalım. En büyük hazine.
Çocuğum ben, merak eder gözlerim, dokunmak ister ellerim, yorulmak bilmez bedenim, çocuğum ben. Dünyalar kadardır hayallerim, neşe doludur kalbim. Aslında ben büyük bir hazineyim. Buradaki en, ben, ben, ben ve bir kelimeleri bir heceli, içinde bir tane ses harfi bulunan kelimelerdir. Sayfa 54. En sevdiğiniz hayvanın özelliklerini ve yaşadığı ortam ile ilgili bilgi toplayalım. Daha sonra bu hayvanla ilgili görseller bularak aşağıya yapıştıralım. Görselin etrafını süsleyelim. Evet, burada en sevdiğiniz hayvan neyse arkadaşlar onunla ilgili resimler bulabilirsiniz veya resimler çizebilirsiniz. Sayfa 55. Görselleri inceleyelim. Açık havada yapmaktan hoşlandığınız etkinlikler nelerdir? Evet, burada açık havada piknik yapmak, bahçeye bir şeyler ekip biçmek, bahçeyi sulamak, piknik, top oynamak, açık havada kitap okumak, açık havada yürüyüş yapmak gibi aklınıza neler gelirse bunları söyleyebilirsiniz. Sayfa 56. Uçurtma nasıl uçar? Bunu bilmeyecek ne var? Çıkmaya görsün rüzgar. Uçurtmam dünden hazır. Bir yumak ip de cebimde. Küçük kız kardeşimle koşarız karşı tepeye. Sayfa 57. Kardeşim özenle tutar, rüzgara karşı uzaktan. Sonra bırak derim ona, havalanır uçurtmam. Koşarım önce şöyle bir, asıl ustalık bendedir. Salarım salarım ipini, uçurtmam göklere yükselir. Sayfa 58. Koyu yazılmış sözcüklere dikkat ederek şiiri tekrar okuyalım. Verilen anlamın hangi sözcüğe ait olduğunu belirleyelim. Bir işi iyi bilme. Bir işi iyi bilmek ustalık demektir. Bir zaten kitabımız yazmış. 2. Yuvarlak biçimde sarılmış iplik, yumak. 3. Bir işin elinden geldiğince iyi olması için gösterilen çaba, özen. 4. Yüksekliği fazla olmayan, yanları yatık yer biçimi, tepe. Sayfa 59. Şiirin konusunu anlatan görsel, şiirin konusunu anlatan 2 numaradaki uçurtma uçurtan çocuklar. Sayfa 60. Buradaki şiirdeki boşlukları dolduralım. Uçurtma nasıl uçar? Bunu bilmeyecek ne var? Çıkmaya görsün rüzgar. Uçurtmam dünden hazır. Bir yumak, bir ip de cebimde. Küçük kız kardeşimle koşarız karşı tepeye. Sayfa 61. Verilen sözcükleri hecelerini ayıralım.
Evet, hecelerini ayırırken iki yöntemimiz var. Birincisi normal hecelemek T, P. İkinci yöntemimiz ses harfleri saymak. İki tane ses harfim var. E, E. İki tane ses harfim varsa iki hecedir. T, P şeklinde ayırırız. U, çurtma. Üç tane ses harfim var. Üç heceli. Gök, sadece Ö ses harfi var. Tek heceli. Hava, ha, va. İki tane ses harfim var. İki heceli. Küçük, küçük, iki heceli. Kardeş, iki heceli. Yumak, iki heceli. Şöyle arkadaşlar kaymış biraz. Dün, bir heceli. Çocuk, iki heceli. Usta, iki heceli. Sayfa 62. Burada arkadaşlar verilen açıklamaya göre resim çizmemiz gerekiyor. Benim uçurtmam turuncu. Uçurtmamızın rengi turuncu olacak. Bu birinci şartım. İkinci şartta balık şeklinde olacak. Evet, buraya balık şeklinde bir uçurtma çiziyoruz. Uçurtmamızın rengi turuncu olacak. İkincisinde ise uçurtmamız mor renkli olacak. Bir de onu beyaz papatyalarla süslememiz gerekiyor. Sayfa 63 soruları cevaplandıralım. Bir uçurtmanız olsa nerede ve kiminle uçurmak isterdiniz, neden? Evet, bunu sözlü olarak cevaplandırabilirsiniz. Örneğin arkadaşımla okul bahçesinde ya da ailemle birlikte geniş bir yeşillikte veya bir piknik alanında diyebilirsiniz. Hayalinizdeki uçurtmanın ne renk ve şekilde olmasını isterdiniz? Hayalinizdeki uçurtmayı arkadaşlar buraya çizebilirsiniz. Sayfa 64 verilen görselleri inceleyelim. Ailemizde yapmaktan hoşlandığımız bir etkinliği anlatalım. Bir numara görselde bir park alanı var arkadaşlar. Çocuklar oynuyor. Burada iki tane yaşlı insanımız var. Burada da yine aynı şekilde bir anne ve bir baba görüyoruz. İkiye bakalım. İkinci görselimizde ailecek kırda piknik yapıyorlar. Sayfa 65. Buradaki kelimeleri anlamlı ve kurallı birer cümle yapalım. Özlem tiyatro şenliğine katıldı. 2. Merve şiir okumakta iyidir. 3. Dedem düzenli spor yapar. 4. Hasan çok iyi güreşçidir. Sayfa 66. Verilen görsellerden birini seçelim. Seçtiğimiz görselle ilgili bir metin yazalım. Burada engelli çocukların basketbol oynadığını görüyoruz. İkincisinde ise arkadaşlar Buradaki çocuğun kumbarasına para biriktirdiğini ve gidip kitap evinden kitap aldığını görüyorsunuz. Hemen buraya yazalım. Başlığımız kitap kumbaram olsun. İkinci görseli seçtim. Harçlıklarımdan bir miktar paramı sürekli kumbarama atıyorum. Biriken paralarla istediğim kitapları alacağım. Sayfa 67'ye bakalım. Buradaki resimleri inceleyip konuşalım. Birinci görselimizde basketbol oynayan bir çocuk görüyorsunuz. İkinci görselimizde bir ormanlık alanda, bir göl kenarında elinde bir enstrüman çalan çocuk görüyorsunuz. 3 numarada bir tiyatro etkinliği var. 4 numarada ise bir laboratuvar ortamında inceleme yapan, mikroskopla bakan bir çocuk var. Yapmaktan hoşlandığınız bir etkinliğin resmini buraya çizelim. Siz hangi sporu yapmayı istiyorsunuz? Hangi etkinliği yapmak istiyorsunuz? Hoşlandığınız bir şeyi buraya arkadaşımıza anlatmak için çizelim ve boyayalım.
Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.